Ne oldu? Hasta mı oldu? Kim oldu? Sen doktor mu oldun? Anneye ne oldu? İğne yaptın mı? Aa, ilaç verdin mi? Bu kimin? Asaf onu ver Elif'e. Ver. Bana ver. Afa'nın üstünü düzelt. Üstünü düzelt Asaf'ın. Üstünü düzelt Asaf'ın. Düzelttin mi? Güzel oldu mu? Yanağından da öp. Elif hangisi Asaf'ın? O ver onu Asaf'a. Asaf hangisi Elif'in? Ver onu Elif'e. Efendim? Senin mi onlar? Nerede? Asaf'ta. Asaf'ta. Bak.
Asaf, iyikidoğdun, iyikidoğdun, iyikidoğdun Asaf.
Hadi gel.
Kalk ayağa.
Hadi. Gel Ömer karşılarına geç. Bunu çek, masaya çek. O yanık kıza bak. Bekle hadi.
Hadi Elif söyle.
Hadi.
Asaf'a müzik söyle.
Hadi.
Hadi happy birthday.
Kızım bir happy birthday de. Onlar söndü. Bir happy birthday de.
Hadi.
Happy birthday to you.
Hadi üfle.
Happy birthday to you.
Hadi.
Hadi burada al.
Tut Asaf'ın elinden. Asaf'ın elinden tut.
Asaf'ın elini tut.
Hadi.
Asaf üfle.
Hadi gel üfle.
Salih çık oradan sen.
Üfle.
Hadi Asaf üfle hadi.
Üf. Hadi gel.
Hadi Asaf. Asaf.
1, 2, 3.
1, 3. Üfle
Hadi üfle Elif.